Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni konumuz teknoloji alanında bir devrim olan ve 15 Şubat 2024 tarihinde yayınlanan Sora. OpenAI tarafından geliştirilip piyasaya sürülen Sora, birçok meslek ve iş kolunu bitirme konusunda kararlı. OpenAI, geçtiğimiz yıllarda ChatGPT'yi yayınladığında yapay zeka ile tanışmıştık. Ama ilerisinin bu şekilde olacağını ya tahmin etmedik ya da etmek istemedik. Evet, aslına bakarsanız freni patlamış kamyon gibi ilerleyen yapay zeka teknolojisi avantajlarının yanında dezavantajlarını da getiriyor. Çağımızın devrimine yavaş yavaş yaklaşırken tabii ki bu duruma alışıp kendimizi devamlı güncel tutmalıyız. Önümüzdeki 5 sene içerisinde alışılmış meslek gruplarına ön veya son ekler gelerek ismi değişebilir veya henüz çok da duyulmamış yeni meslek isimleri duyabiliriz. Robotik mühendisliği, fintech mühendisliği, yapay zeka ve makine öğrenim uzmanlığı gibi. Eğer hazırsanız Sora'yı birlikte tanıyalım. OpenAI, DALL-E 3 ve ChatGPT 4'ün ardından yapay zeka alanındaki bir diğer dev adımını Sora ile attı. Bu arada Sora Japonca'da gökyüzü anlamına gelmektedir. Sora, metin tabanlı komutlar ile videolar oluşturarak video prodüksiyonunda çığır açmaya hazırlanıyor. Peki Sora'nın sunduğu yenilikler neler ve bu platform bize ne gibi imkanlar sunuyor? Sora, bir dakikaya kadar metinsel komutlardan video oluşturabilen yepyeni bir yapay zeka modelidir. Bu model, metni derinlemesine anlayabilme ve bir videodaki nesnelerin fiziksel varlığını kavrayabilme yeteneğine sahiptir. Bu sayede basit bir metin komutunu bile karmaşık ve ayrıntılı görsel sahnelere dönüştürebiliyor. Sora'nın en etkileyici özelliklerinden biri de görsellerinize duyguları kazandırabilme yeteneğidir. Bu sayede Sora sadece statik görüntüler değil, aynı zamanda duygusal açıdan etkileyici ve sürükleyici videolar da oluşturabiliyor. Şimdi birlikte Sora'nın oluşturduğu videolara bakalım. İzlediğiniz video için verilen cümle şu şekildedir. Şık bir kadın sıcak neon ışıklı ve hareketli şehir tabelalarıyla dolu Tokyo Caddesi'nde yürüyor. Siyah deri bir ceket, uzun kırmızı bir elbise, siyah botlar giyiyor. Elinde de siyah bir çanta taşıyor. Güneş gözlüğü takmış ve kırmızı rujunu sürmüş, kendinden emin ve gelişigüzel yürüyor. Sokak nemli ve yansıtıcıdır. Renkli ışıklar ayna etkisi yaratıyor ve caddede birçok insan dolaşıyor. Şu anki izlediğiniz video için verilen cümle ise şu şekildedir. Victoria taçlı bir güvercinin yakın çekimi olsun, çarpıcı mavi tüyleri ve kırmızı göğsünü sergilesin. Tepesi narin dantelli tüylerden oluşurken gözü çarpıcı bir kırmızı renkte olsun. Kuşun başı hafifçe yana doğru eğilirken muhteşem ve görkemli görüntüsünün izlenimini versin. Arka plan bulanık olsun ki kuşun çarpıcı görünümü daha da dikkat çeksin şeklindedir.
İzlediğiniz videodaki komutta ise bir fincan kahvenin içerisinde yelken açarak birbiriyle savaşan iki korsan gemisinin fotogerçekçi yakın çekim videosunu yapması istenmiştir. Bu videoda kahve dalgasında birbirlerine hiç dokunmadan dalgada dans eden korsan gemileri sanki gerçek bir filmde güzel bir sahne izlediğimizin hissini de uyandırıyor. Tabii ki Sora'nın yapabilecekleri sürreal videolar ile sınırlı değil. Sora ayrıca animasyon konusunda da iddialı geliyor. Şimdi ise o animasyonlardan birini izliyorsunuz. Şu anki videoda Kaliforniya'da bulunan Big Sur bölgesinin sahillerinden birinde drone ile çekilmiş gibi lanse edilen görüntüleri izliyorsunuz. Big Sur gerçek olarak varsa da videoda gördüğünüz deniz feneri aslında yapayzeka Sora'nın kurguladığı bir görüntüdür. İzlediğiniz bu videodaki mamutlar ise Sora'nın yaptığı videolardan bir örnektir. openai, Sora'nın metinden videoya dönüştürebilme yeteneğinin ötesine geçtiğini ve mevcut görüntülerin videolarda da çalışabildiğini vurguluyor. Bu sayede Sora çok çeşitli istemlere yanıt verebiliyor. Ayrıca farklı görüntü ve video düzenleme görevlerini yerine getirebiliyor. Sora, farklı videolar arasında görüntü oluşturma ve interpolasyon işlemini de destekler. İnterpolasyon, farklı sahneler arasında yumuşak geçişler sağlayarak videoların daha akıcı ve doğal görünmesini sağlar. Peki Sora'nın şu anki durumu nedir? openai, Sora'yı şu anda grafik tasarımcılar, film yapımcıları ve görsel sanatçılar gibi belirli bir kullanıcı kitlesine sunuyor. Bu sayede modelin kuruluş dışındaki kişiler tarafından kullanılmasını ve geri bildirim toplanmasını sağlıyor. İnsan etkileşimi ve geri bildirimi modelin genel performansını geliştirmede büyük önem taşıyor. openai, Sora'nın mevcut modelinin bazı zayıflıklarının olduğunu da kabul ediyor. Model karmaşık sahnelerin fiziğini anlama ve simüle etmelerde hatalar yapabiliyor. Ayrıca mekansal ayrıntılarla ilgili kafa karıştırıcı sonuçlar üretebiliyor ve videoda neden-sonuç ilişkilerini anlamakta zorlanabiliyor. Mesela şu anki videoda 5 kurt yavrusu çakıllı yolun etrafında birbirini kovalasın diye bir istemde bulunulmuş. Fakat gördüğünüz gibi kurtlar birbirinin içerisine giriyor, birden sayı artıyor ve azalıyor. Ya da şu anki örnekte arkeologlar çölde bir sandalye keşfederler ve onu özenle kazıyıp yüzeye çıkarırlar komutu verilmiştir. Fakat gördüğünüz gibi Sora pek komutu almış gibi gözükmüyor. OpenAI'ın kendi web sitesinde yaptığı açıklaması ise Sora sandalyeyi katı bir nesne olarak modelleyemez ve yanlış fiziksel etkileşimlere yol açar yönünde olmuştur.
openai, Sora'nın gelecek versiyonlarında bu zayıflıkları gidermeyi ve modeli daha geniş bir kullanıcı kitlesine sunmayı planlıyor. OpenAI'ın videolar için üretken modelleri eğitme yöntemi nedir? OpenAI tarafından bir araştırma makalesinde açıklandığı üzere videolar için üretken modeller büyük dil modellerinden ilham almıştır. Bu ilham, büyük dil modellerinin kod, matematik ve birden fazla dil gibi farklı metinsel veri türlerini birleştirme yeteneğinden gelmektedir. Büyük dil modeller belirteçleri kullanarak sonuçlar üretirken Sora görsel yamalar kullanır. Bu yamalar değişken videolar ve görüntüler üzerinde üretken modelleri eğitmek için kullanılan temsillerdir. Model eğitim sürecinde ölçeklenebilir ve etkilidir. Peki Sora'nın geleceğe ışık tuttuğunu söyleyebilir miyiz? Sora, metinden video oluşturan diğer firma ve modellerden bir adım önde bulunuyor. Şu anki model bazı tutarsızlıklar gösterse de video üretim modellerinin daha da geliştirilebileceğini vaat eden yetenekler sergiliyor. OpenAI, fiziksel ve dijital dünyaların simülasyonunun umut verici geleceğinden sık sık bahsediyor. Şimdi Sora'nın önümüzdeki üretken yapay zeka günlerinde nasıl geliştiğini bekleyip görmeliyiz. Videomuzun başında sizlere mesleklerle ilgili dezavantajlardan bahsetmiştim. Şimdi ise birçok insanın merak ettiği o konuya tekrar gelelim. Yani Sora'nın olası diğer dezavantajlarına birlikte bakalım. Bunlardan bazıları şunlardır. Aşırı şiddet içerikli videoların oluşturulması, cinsel içerikli videoların oluşturulması, nefret söylemli içerikli videoların oluşturulması, şantaja yönelik videoların oluşturulması, siyasi ve ünlülerin aslı olmayan sözleri ve bunların videolaştırılması gibi dezavantajlı videoların piyasaya sürülmesi. Neyse ki OpenAI yakın zamanda Sora'nın kişisel kullanıma açılmayacağını belirtti. En azından şu süre için endişelenmeye gerek yok. Peki az önce saydığımız maddelerden birkaçı ya da en azından birisinin yapılmasına yönelik OpenAI herhangi bir önlem alıyor mu? Kendi internet sitesinde yaptığı açıklamaya göre bir videonun Sora tarafından ne zaman oluşturulduğunu söyleyebilen bir algılama robotu geliştirmeye devam ettiklerini, ayrıca C2PA meta verilerinde bu geliştirmeye dahil edeceklerini belirtmişler. Yani kısacası bu yönde henüz bir güvenlik önleminin olmadığını ama geliştirmelerin başlandığı söyleniyor. Benim fikrimi sorarsanız bu güvenlik zafiyetinin %100 önüne geçmeyi beklemeden Sora'yı genel kullanıma açacaklarını söyleyebilirim. Çünkü Sora'yı ne kadar çok kişi kullanırsa ufak tefek bile olsa hatalar o zaman daha çok gün yüzüne çıkacaktır. Tabi bu süreçte Sora'nın nasıl dezavantajlar getireceğini de birlikte göreceğiz.
Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sora ile ilgili sizlerin de düşüncelerini merak ediyor ve yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.